Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Endeks son on gündür yaklaşık bir kayıp döneminden sonra bugün yüzde üç nokta elli dört gelir kazandı arkadaşlar. Pozitif kapattı. dokuz bin elli dört puandayız. Yine dokuz bin elli dördü geçtik. dokuz bin iki yüz geçtikten sonra endeksin on bin rakamlara ulaşması çok rahat olacak gibi gözüküyor ama önce öndeki e, dirençleri bir geçmek gerekiyor. Saat on üç otuz birde bugün kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul'un önemli şirketlerinden birisi olarak kabul edilen Sasa Polyester Sanayi Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavan işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu arkadaşlar. Bakın ne geldi. Evet, kayıtlı sermaye tavanı arttırımı için S P K başvurusu hakkında. Daha geçen yıl kayıtlı sermaye tavanını beş milyardan on beş milyara çıkaran Sasa on beş milyardan tekrar altmış milyara çıkarmak istiyor arkadaşlar. Bugün de S P K'ya başvuru yapılmış üçüncü ayın yedisinde. Evet, gördüğünüz gibi kırk beş milyar liralık kayıtlı sermaye tavanı artışı, rekor bir artış ve altmış milyara çıkaracak inanılmaz bir rakam. Ve haliyle Sasa yatırımcıları şunu akıllarına getiriyorlar. Tekrar bir bedelli ya da bedelsiz sermaye arttırımı Sasa tarafından gelecek mi? Evet, bu mümkündür çünkü bu kadar büyük bir artışta bu düşünülebilir. Ancak her sermaye tavanını arttıran şirket bunu yapacak diye de bir kaydı yok. Zaten Sasa sürekli olarak bildiğiniz gibi e, bedelli olarak yani sermaye artışı yapıyor tahsisli olarak. Ama onlar küçük rakamlar, burada büyük bir sermaye artışı söz konusu. Bunun için Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuru yapılmış. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Her şartta sizler için videolar hazırlamaya çalışıyoruz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.